Üst göz kapağı estetiği bizim 40'lı yaşlardan sonra sık olarak uyguladığımız ve genel olarak hasta memnuniyeti yüksek bir ameliyat. Bunun sebebi üst göz kapağındaki fazlalığın alınmasıyla hem kişinin fonksiyonel olarak gözünün üzerinde özellikle akşam üstüne doğru olan yorgunluk belirtilerini giderebilmemiz, hem estetik olarak da gerçekten 5-10 sene önceki göz kapaklarına döndürebilmemiz en önemli etkenler arasında yer alıyor. Her mevsimde yapılabilecek olsa bile hemen tatil öncesi veya denize girilecek, güneşlenilecek bir süreçten hemen önce yapmamak daha uygun. Tatilini yapıp ondan sonra yapmak daha uygun. Çünkü güneşi ameliyat sonrası oluşabilecek olan şişlikler, morluklar gibi bir bölgeyi rahatsız etmesini hastanın istemiyoruz ve daha rahat geçirmesini istiyoruz ameliyat sonrası süreci. Göz kapağı ameliyatları başka ameliyatlarla da kombine edilebilen ameliyatlar. Özellikle yüze yağ enjeksiyonu gibi, mini yüz germeler gibi, rinoplasti gibi başka ameliyatlarla da kombine edilebilen ameliyatlar. Ameliyat sonrası dönemde göz kapağı çok ince bir deri olduğu için hafif şişlikler, morluklar olabilir. Bunlar yaklaşık bir hafta süre içerisinde geçer ve 3. 4. aydan sonra üst göz kapakları ameliyat öncesi yumuşaklığına hemen hemen kavuşmuş olur. Ameliyat sonrası ikinci haftanın sonundan sonra hafif makyaja geçebilir kişi ve normal günlük hayatına devam edebilir.